Bu noktada saatlerdir ekipler burada çalışıyorlar. Sivas İtfaiyesi ve Çevik Kuvvet ekiplerinin yoğun çalışması sonucunda işte 40 yaşında bir kadın saatler sonra, tam 106 saat sonra canlı olarak, sağ olarak kurtarıldı. Ekiplerin o muazzam çabasıyla gerçekten saatlerdir, günlerdir uyumuyorlar. Bin bir emekle aslında bu kocaman beton blokları açmaya çalışıyorlar. 40 yaşında bir kadın sonunda kurtarıldı. Ekipler dün akşam saatlerinden beri bu noktadan tespit aldıklarını söylüyorlardı. Bin bir emekle uğraşlar. Hem Sivas İtfaiyesi, <laughs> işte görüyorsunuz. Sonunda başardılar çünkü duygusal anlar yaşanıyor ister istemez. Saatler geçtikçe umudumuz tükenmeye oldukça yaklaşmışken her seferinde her çıkan can, işte burada ekiplerin sonunda gerçekten, yani diyecek gerçekten hiçbir şey yok. Saatlerdir, günlerdir herkesin tek çabası bir cana daha ulaşabilmek. Ve işte ulaşılan her bir can bütün o yorgunluğun, soğuğun, açlığın unutturuyor ekiplere. Yüzlerce ekip var Malatya genelinde, birçok noktada işte çalışmalar devam ediyor.